Baba bu vitesli.
Evet gidiyoruz. Evet vitesli araba bu. Onun için hızlı. O ne?
Aa!
O ne?
Aa!
Arabayı patlattın. Ne yaptın?
<laughs> Sıfır tank.
Dur dur. Araba kendinden geçti. Muhammed kaç. Araba patlayacak. <laughs> Ne yaptın öyle arabaya?
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Oyunmania kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir şeyle karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün kendi oyunumuzu yaptık.
Evet arkadaşlar, bugün kendi oyunumuzu tasarladık. Kendi oyunumuzu yaptık arkadaşlar. Etrafı böyle bir gösterelim size arkadaşlar. Bu oyunun özelliği, gördüğünüz gibi çeşitli süper arabalarımız var ve rampadan uçuracağız. Rampanın arkasında da 6 tane tankımız var arkadaşlar. O tankların üzerinden uçurmaya çalışacağız. En uzun mesafeye bakalım hangi arabamız atlayacak.
Hadi baba başlayalım.
Hadi başlayalım Muhammed. İlk başta hangi arabayı kullanmak istiyorsun Muhammed?
Ben Toyota Supra kullanmak istiyorum baba.
Evet başlayalım bakalım. İlk başta Toyota Supra ile bir başlayalım. Kaç tane tankın üzerinden atlayabileceğiz arkadaşlar ve ilerliyoruz.
Bakalım.
Bakalım gitti bakalım. Hoppa!
Aa, kaçmış?
Bakalım.
1, 2, 3.
Hemen bakıyoruz arkadaşlar.
3 tank.
3 mü 4 mü? 4 tane tankın üzerinden atladık.
Evet baba. İlk düştüğü yerde 3 tank değil mi baba?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buraya da teleport ekledik. Hemen pat diye ışınlanıp gidiyoruz eski yerimize. Gördüğünüz gibi. İleriki zamanlarda daha da geliştireceğiz oyunumuzu. Daha da güzel yapacağız. Bu başlangıç seviyesi ve böyle bir tasarım yaptık. İleride bakalım neler ekleyebileceğiz, neler yapacağız.
Bakalım baba. Hadi sen de bir araba seç baba.
Evet ben hangisini seçeyim? Ben Bugatti'yi seçtim Muhammed. Hadi gel.
Oo baba hem de en yeni modeli.
Evet en yeni modelini seçtik. Ve bakalım Bugatti kaç tane tankın üzerinden atlıyor arkadaşlar. Başladık.
Git bakayım baba.
Motoru açmadık. <laughs>
<laughs> Baba ya. Hadi git.
Evet arkadaşlar başladık bakalım.
Oo, gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Baba Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. Oo, evet burası.
Ah, oo.
Zaten tekerlek izi yaptı.
1, 2, 3, 4.
Ama Bugatti fazla gidemedi.
Evet 4 tank gitti.
Gördüğünüz gibi en fazla 4. tanka ulaşabildik.
Evet.
En fazla 4. tank.
Toyota Supra ile aynı.
Bakalım bütün tankları geçebilecek olan bir araba var mı? Göreceğiz.
Bakalım baba.
Evet. Işınlanıp hemen teleport olup gidelim.
Baba şimdi ben bu canavar kamyon Lamborghini'yi seçtim.
Oo, canavar kamyonla mı atlayacağım? Bakalım kaç tane atlayacak? Dur beni de bekle, ben de geliyorum. Ha. Evet gidelim.
Baba hadi gidelim.
Gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz baba.
Oo, bu bayağı hızlı gidiyormuş ha.
Bayağı hızlı baba bu.
Evet. Aha burası.
Aa.
Dur bakalım kaçmış.
Aa, 3.
3 tane. Ama canavar kamyon olmasına rağmen iyi atladı baksana. Kocaman kamyon yani 3 tane iyi gitti.
Yani baba.
Sıradaki bakalım ben hangisini seçsem.
Bakalım baba.
Ben Ferrari'yi seçeceğim.
Seç bakayım baba.
Evet, Ferrari'yi seçtim arkadaşlar.
Baba, bu arabada yanına gelinmiyor herhalde.
Nasıl? Tek kişilik mi bu?
Bak. Hı hı, tek kişilik.
Bakayım. Yok, var. Bir kişilik daha yer var.
Vardı ama eklememişler baba oturak.
<laughs> Oturak yok mu? O zaman ben tek gidiyorum. Bakalım kaç tane atlayacağım.
Şuraya çıksam.
Sen de üzerine çık bakalım.
Hadi git baba.
<laughs> Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Baba.
Bakalım kaç tane geçeceğiz. Bakalım. Aa, çok yavaş gitti bu ya. Anam bu ne? Koskoca Ferrari.
Sadece 2 tank.
İki tane mi gitti Ferrari?
Ama baba yavaştı işte.
Evet, çok yavaş gitti ama bunun hızlanması için uzun mesafeye ihtiyacı var arkadaşlar. Kısa mesafede bir iş yapamadı bu.
Yani baba hadi gel.
Sıradaki aracımız.
Ben Tesla Roadster'ı seçiyorum baba.
Vay. Bakalım Tesla ne kadar gidebilecek?
Bakalım baba. Ben arkadan hızlanıp gitmeyi düşünüyorum.
Daha da mı geri gidecek?
Hı hı.
<laughs> Tesla biraz daha hızlanması lazım.
Evet. Şimdi hızını aldı işte.
Evet, gidiyoruz. Oo, bayağı gitti.
Oo, bayağı gitti.
O da 3 uçağa denk geldi neredeyse.
Bakalım baba, 1, 2, 3, 4, 5 tank.
Ya bu sürünmesini sayma ama. Normalde tam indiği yer 3,5.
Yani 4, tam tamına 4 tank geçti baba.
Evet, geri gidelim bakalım. Ben hangisini seçsem, hangisini seçsem.
Bence bunu seç baba.
Yok, öncelikle bunu. Bu tek kişilik, bunu bir seçeyim.
Seç bakayım. Sonra da ben bunu seçeceğim.
Bakalım. Bu da Ferrari değil mi?
Hı hı.
Bakalım nereye kadar gideceğiz.
Hadi baba, ben de önüne çıkacağım.
Evet, gidiyoruz. 1, 2 ve uçtuk.
Aa!
Ana bu ne? Bu da çok az gitti.
Kaç gitti.
Arkadaşlar bunlar çok hızlanması lazım. O yüzden kısa mesafede bunlar bir iş yapamıyor.
Baba.
Daha 2 tane gidebilmiş.
Yani o da 2 tane gitti.
Aynen. Ferrari'lere ne oldu böyle anlayamadık gitti ya.
<laughs> Evet baba ya.
Evet arkadaşlar, sıradaki.
Baba ben bu Lamborghini'yi seçeceğim.
Tamam, Lamborghini'yi seçsen de. Bakalım, dur bakayım yanında yer var mı, ben de geleyim.
Var baba.
Evet, gidelim hadi.
Aa. Baba bu vitesli.
Evet, gidiyoruz. Evet, vitesli araba bu. Onun için hızlı. O ne?
Aa.
O ne?
Aa.
Arabayı patlattın, ne yaptın?
<laughs> Sıfır tank.
Durun dur. Araba kendinden geçti. Muhammed kaç, araba patlayacak. <laughs> Ne yaptın öyle arabaya? Acemi şoförlüğün de bu kadarı da olmaz. Araba artık kendinde değil. Çıldırdı araba. Arkadaşlar araba çıldırdı gidiyor.
Araba taklaya geldi. Neyse o orada kıvrana dursun, biz de gidelim hemen. Evet, son arabamıza biniyoruz arkadaşlar.
Ya baba.
Bu araba bakalım nereye kadar... O, gitmiyor. Durmuyor. Pardon, gitmiyor. <laughs> Durmuyor. Bu nasıl bir araba? Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Oo, hepsini geçti.
Oo, bu ne? Arkadaşlar süper jet motorlu arabamız hepsini geçti, atladı gitti.
Duvarın ötesine gitti baba be.
Evet, bütün tankların üzerinden atladı gitti. İki tane roket motoru var. Baksana arkaya. Dehşet bir araba bu.
Yani baba.
Nasıl bir araba? Markası ne bunun ya?
Bilmiyorum baba, dünyada olsaydı.
Evet, uçak gibi bir araba arkadaşlar. Yani oyunun en hızlı arabası bu diyebiliriz. Kaçla gidiyor bir bakalım, bir teste sokalım bakalım.
Baba ben bir kere test etmiştim, 600'le gidebiliyor.
O ne? 500-600, bu nasıl bir araba? Uçak bile bu kadar hızlı gitmiyor be.
<laughs> Baba uçak 1000'le gidiyor ama bu daha hızlı gidiyor.
Evet, dehşet bir şey ya.
600 baba.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu güzelim oyunumuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bugünlük de oyunumuz bu kadardı.
Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten emek verdik, yaptık bir şeyler ama elimizden geldiğince daha güzellerini yapacağız. Bunlara ekleme yapıp ileride daha güzel, daha şahane bir oyun haline getireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu siz de oynayabilirsiniz.
Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsınız. Bizleri gerçekten sevindirirsiniz. Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.